Harvard ve Yale gibi dünyanın en prestijli üniversiteleri hepsi aynı sonuca vardı. İnsan zihni yeniden programlanabilir. Bunu destekleyen yüzlerce akademik araştırma yapıldı. Stanford Üniversitesi'nin psikolojik çalışmalarına göre bilinçaltın hayatını doğrudan etkileyen en büyük güç. Ve iyi haber şu, bu bilinçaltı programlarını değiştirebilirsin. MIT'deki sinir bilimciler beynin tıpkı bir bilgisayar gibi kodlanabileceğini kanıtladı. Yani düşünce kalıpların değişirse hayatın da değişir. Bu video senin için bir format atma işlemi olacak. Bir bilgisayara sıfırdan bir işletim sistemi yüklendiğini düşün, eski kodlar silinir, yeni bir yazılım yüklenir. Eğer kendini vererek izlersen, beyninde yeni bir yazılım oluşturacak ve bir daha asla eskisi gibi olmayacaksın. Ancak bir gerçek var. İnsanların büyük çoğunluğu kendi içsel savaşlarını kaybediyor. Çünkü düşman dışarıda değil. Düşman senin zihninde. Hayatta başarısız olanların %90'ı kendi zihinlerine yenik düşüyor. Peki sen de onlardan biri misin? Yoksa zihnini demir gibi sertleştirip hiçbir fırtınaya boyun eğmeyecek misin? Bu videoda zihnini yeniden inşa etmek için Stoacı felsefenin en güçlü 7 ilkesini işleyeceğiz. Birinci, zihnini demir gibi sertleştir. Hiçbir fırtına seni sarsmasın. İkinci, dış dünyayı değil, kendi zihnini yönet. Üçüncü, acıyı silahın olarak kullan. Zorluklar seni güçlendirsin. Dördüncü, başkalarının düşüncelerini umursama. Kendi doğrularını seç. Beşinci, ölümün kaçınılmaz olduğunu hatırla, bugün yaşa. Altıncı, bağımlılıklarından kurtul, gerçek özgürlüğü keşfet. Yedinci, kendi efendin ol. Hiçbir şey seni zincirleyemesin. Eğer bu videonun sonunda hala aynı kişi olursan, ya yanlış izliyorsun ya da kendini kandırıyorsun. Şimdi başlıyoruz. Birinci bölüm. Zihnini demir gibi sertleştir. Hiçbir fırtına seni sarsmasın. Başardığını sandığın an, aslında hiçbir şey başarmamış olabilirsin. Kaybettiğini düşündüğün an, hiçbir şey kaybetmemiş de olabilirsin. Tarih bize bunu tekrar tekrar gösterdi. Napolyon kazandığını sandığında aslında kaybediyordu. Napolyon'un kazandığını sandığı an kaybettiği savaş. 1812 yılında Moskova'ya yürüdü. Kendisini durdurabilecek hiçbir gücün olmadığını düşündü. O tarihin en büyük komutanlarından biriydi. Ordusu durdurulamaz sanılıyordu. Ama bir hata yaptı. Ruslar onunla savaşmadı. Şehri boşaltıp Moskova'yı yaktılar ve geri çekildiler. Napolyon büyük bir şehir kazandığını sandı. Ama kazandığı sadece bir tuzaktı. Zamanla kış geldi. Erzaklar tükendi. Askerleri donarak ölmeye başladı. On binlerce adamını kaybetti. Ve sonuç olarak yenilmez sandığı ordusu mahvoldu. Sen hayatında kaç kere bir şey kazandığını sanıp aslında kaybettin. Steve Jobs, kaybettiğini sandığında kazanan adam. Steve Jobs, Apple'dan kovulduğunda her şeyin bittiğini düşündü. Ona sen bittin dediler. Ama o bu yenilgiyi bir dönüşüm için kullandı. Yeni şirketler kurdu, Pixar'ı geliştirdi, İnovasyonun sınırlarını zorladı ve sonunda Apple'a geri döndü. Eğer Apple'dan kovulmasaydı, belki de Apple tarihten silinecekti. Sen de bugün kaybettiğini sanıyor olabilirsin. Ama belki de kazanmaya yeni başlıyorsun. Muhammed Ali, en büyük darbeyi yediği anda yenilmeyen adam, Muhammed Ali'nin en büyük savaşı ringde değil, kendi zihninde oldu. Vietnam Savaşı'na gitmeyi reddettiği için unvanı elinden alındı. Tüm dünyaya karşı yalnız bırakıldı. Ama o sarsılmadı. Çünkü o bir stoacı gibi düşünüyordu. Bana ne yaparlarsa yapsınlar. Benim zihnimi benden alamazlar. Ve o geri döndü. Dünyanın en büyük dövüşçüsü olarak tarihe geçti. Sen şu an bir savaşın içindesin. Ama bu savaş dış dünyayla değil, seninle. Eğer zihnin güçlü değilse, kazandığın bile senin değildir. Zihnini çelik gibi güçlendiren üç prensip. Birinci kural, duygularını yönetmezsen zihnin seni kontrol eder. Birinin söylediği bir söz seni mahvediyorsa, zayıfsın. Bir başarısızlık seni depresyona sokuyorsa, zayıfsın. Ama bir stoacı gibi düşündüğünde, duyguların seni yönetmez. Sen duygularını yönetirsin. İkinci kural, acılarından kaçma, onları kullan. İnsanlar başarısız olduklarında pes eder. Ama güçlü insanlar her acıyı bir antrenman gibi görür. Acı seni ya güçlendirir ya da yok eder. Seçim senindir. Üçüncü kural, hiçbir şey seni sarsmayacak. Hayat seni sınayacak. Kötü haberler alacaksın. İnsanlar seni hayal kırıklığına uğratacak. Ama bunlar önemli değil. Çünkü eğer zihnin güçlüyse, dış dünyada ne olursa olsun sen sarsılmazsın. Zihinsel gücünü seç. Bugünden itibaren her şey değişti. Dış dünyadaki kaos, acılar ve olumsuzluklar artık seni sarsamayacak. Artık zihnin çelik gibi. Ve unutma, bu sadece başlangıç. Eğer gerçekten değişmek istiyorsan, bir sonraki bölümde en büyük hatayı işleyeceğiz. Dış dünyayı kontrol etmeye çalışmanın seni nasıl mahvettiğini anlatacağız. Ama bu bölümü izlemek herkesin harcı değil. Sen gerçekten değişmek istiyor musun? İkinci bölüm, İnsanların hayatlarını mahveden en büyük hata. Sana bir söz verdik. Bu videoda hayatını sabote eden en büyük hatayı işleyecektik. Şimdi zamanı geldi. Bu hata, insanların farkında bile olmadan yaptığı en büyük yanılgıdır. Ve eğer bu hatayı yapıyorsan, hayatın boyunca başarısız olmaya mahkumsun. Bu hata ne mi? Dış dünyayı kontrol edebileceğini sanmak. İnsanlar sürekli yanlış şeye odaklanıyor, İlişkilerini, çevresindeki insanları, hatta hayatın kendisini kontrol edebileceğini sanıyor. Ama gerçek şu, kontrol edebileceğin tek şey kendi zihnindir. Eğer bunu anlamazsan, dış dünyada olup biten her şey seni altüst edecek. Başkalarının hareketleri seni üzecek. Planların bozulduğunda sinir krizleri geçireceksin. Ve en kötüsü, Hayatını yanlış savaşlara harcayacaksın. Ama bu hatayı düzeltenler gerçek özgürlüğe ulaşıyor. Bu bölümde en büyük hatayı nasıl düzelteceğini göstereceğiz. Hazırsan başlıyoruz. Bitti dediğin anda hiçbir şey bitmez. Bunu bir gerçek olarak kabul et. Bitti dediğin hiçbir şey gerçekten bitmez. Dibe vurduğunu sandığın an, belki de zirveye çıkmanın ilk adımıdır. Şimdi sana büyük insanların yaptığı hataları anlatacağım. Onlar da senin gibi düşündüler. Her şeyin bittiğini sandılar. Ama yanıldılar. Ve o hatalar onları yeniden doğurdu. Birinci Winston Churchill, en büyük hatayı yapıp sonra dünya lideri olan adam. Winston Churchill, Birinci Dünya Savaşı sırasında büyük bir hata yaptı. Savaşın en kritik anlarında yanlış bir hamleyle binlerce askerin ölümüne sebep oldu. Bu yüzden halk onu lanetledi. İngiltere'de istenmeyen adam ilan edildi. Ve o gün Churchill, siyasi hayatının tamamen bittiğini düşündü. Ama bitti dediğin an hiçbir şey bitmez. İkinci Dünya Savaşı başladığında Churchill yeniden sahneye çıktı ve İngiltere'yi Naziler karşısında ayakta tutan en büyük lider oldu. Şimdi sana soruyorum, hayatında bir hata yaptın mı? Peki o hata seni durdurdu mu? Yoksa Churchill gibi ayağa kalkıp devam mı edeceksin? İkinci Henry Ford, fabrikası yandı, imparatorluğunu kurdu. Henry Ford, otomobil dünyasını değiştiren adamdı. Ama bir gün fabrikası tamamen yandı. Milyonlarca dolarlık yatırım bir gecede yok oldu. Çoğu insan pes ederdi. Ama Ford bir stoacı gibi düşündü. Tamam, her şeyi kaybettik, şimdi ne yapacağız? Birkaç ay içinde Ford daha büyük ve daha güçlü bir fabrika kurdu ve bu onu dünyanın en büyük iş adamlarından biri yaptı. Şimdi sana soruyorum, sen bir şeyleri kaybettiğinde aynı Ford gibi yeniden inşa edebilecek misin? Ünlü Thomas Edison 1000 defa kaybedip yine de kazanan adam. Edison ampulü icat etmek için tam 1000 kez başarısız oldu. 1000 defa. Çoğu insan pes ederdi. Ama Edison kaybedenlerden olmadı. Ona neden hala devam ediyorsun dediklerinde şu cevabı verdi. Ben başarısız olmadım. Sadece çalışmayan 1000 yol keşfettim. İşte fark burada. İnsan beyni kazanmak üzerine programlanmıştır. Kaybetmek üzerine değil. Ama sen kaybedenlerden mi oluyorsun? Kazanmak mı istiyorsun? Olduğun gibi kalmak mı? Şimdi sana en basit soruyu soruyorum. Bu hayatta kazanmak mı istiyorsun? Yoksa olduğun gibi kalıp kaybedenlerden mi olacaksın? Mesele bu kadar basit. Ama kazanmak için önce bir şeyi anlamalısın. Bütün hayatın bakış açınla şekillenir. Sen her şeyi maddiyat üzerinden mi yorumluyorsun? Öyleyse bakış açını değiştirmek zorundasın. Sen her şeyi maneviyat üzerinden mi yorumluyorsun? Yine bakış açını değiştirmek zorundasın. Bakış açını değiştir, gerçekleri gör. Hayatındaki her sıkıntının bir çözümü var. Bulmak veya bulamamak senin elinde. Ama çoğu insan sadece kaybettiklerine odaklanıyor. Kazanmak için hareket etmiyor. Ve böylece Kaybedenlerden oluyor. Sonuç, kontrol etmen gereken tek şey zihnin. Büyük insanların yaptığı hatalardan ders al. Churchill gibi yeniden ayağa kalk. Ford gibi kaybettiklerini geri kazan. Edison gibi pes etmeden devam et. Ama önce gerçek özgürlüğü anlamalısın. Dış dünyayı kontrol edemezsin. İnsanları, olayları, hayatın getirdiği zorlukları değiştiremezsin. Ama kendi zihnini yönetebilirsin. Eğer bunu yapamazsan, hayatın boyunca kontrol edemediğin şeylere kafa yorarak mahvolacaksın. Ama bunu yapabilirsen gerçek anlamda özgür olacaksın. Ve işte bu kaybedenlerle kazananları ayıran en büyük farktır. Şimdi soruyorum, sen kaybedenlerden biri misin? Şimdi artık her şeyi öğrendin. Ya zihnini yönetip gerçek özgürlüğüne kavuşacaksın ya da dış dünyayı kontrol etmeye çalışıp hayatta kaybolacaksın. Bu senin seçimin ve bu sadece başlangıç. Çünkü bir sonraki bölümde kazanmanın gerçek sırrını açıklayacağız. Eğer gerçekten kazananlardan olmak istiyorsan o bölümü izlemelisin. Ama zayıf zihinler için buraya kadar gerçekten değişmek istiyor musun? O zaman devam et. Bu videonun başında sana bir söz verdik. Zihnini yeniden kodlayacaktık. Sana hayatının en büyük hatasını gösterecektik. Ve gerçek kazananların nasıl düşündüğünü anlatacaktık. Şimdi sana soruyorum. Bu noktaya kadar geldin ama gerçekten değişmeye hazır mısın? Çünkü burada öğrendiğin her şeyi ya hayatına uygularsın ya da kaybedenlerden biri olarak unutup devam edersin. Beynini yeniden kodlamak için son şansın. Beynindeki nöronlar sürekli değişiyor. Buna nöroplastisite denir. Bu şu demek. Sen beynine ne verirsen, beynin ona göre çalışır. Bir şeyi yeterince tekrar edersen, beynin ona alışır. Bu ister iyi bir alışkanlık olsun, İster hayatını mahveden bir düşünce olsun. Beynini nasıl eğitirsen öyle bir insan olursun. Şimdi düşün, sen beynini neyle eğitiyorsun? Korkularla mı? Bahanelerle mi? Başkalarını suçlayarak mı? Mazeret üreterek mi? Eğer böyle yapıyorsan, beynini kaybeden biri olarak kodluyorsun. Ve bu yüzden kendi zihnin seni sabote ediyor. Kaybedenler ve kazananlar psikolojik olarak nasıl farklılar? Şimdi bir gerçeği anlatayım. Kaybedenler ve kazananlar arasındaki en büyük fark, beynin nasıl çalıştığıdır. Harvard Üniversitesi'nde yapılan araştırmalara göre, kaybedenlerin beyni tehlikeyi önceden sezmek için programlanmıştır. Her zaman risklerden kaçmaya odaklanırlar. Bilinçaltları ya başarısız olursam diye düşünmeye odaklanır ve beyin bu sinyali tehlike olarak algılar. Sonuç, beyin seni korumak için hareketsiz bırakır. Risk almak istemezsin, harekete geçemezsin ve her şeyi ertelersin. Ama kazananlar farklıdır. Onların beyni tehlikeyi değil, fırsatları görmeye odaklanır. Bilinçaltları ya başarısız olursam diye sormaz. Bunun yerine ya başarabilirsem diye sorar. Ve işte burada kazananlar ve kaybedenler ayrılır. Sen kimi besliyorsun? Şimdi sana en sert soruyu soruyorum. Beyninde iki kurt var.
Biri korkuyu besliyor, diğeri cesareti besliyor. Biri seni bahanelere mahkum ediyor, diğeri seni kazanan yapmaya çalışıyor. Peki, sen hangi kurdu besliyorsun? Bu senin hayatın ve şu an ya kaybeden biri olmaya devam edeceksin ya da gerçek kazananlardan biri olacaksın. Beynini formatlamak için son şansın. Şunu unutma, sen neye inanırsan beynin onu gerçekleştirir. Eğer kendine ben bu işi yapamam dersen, beynine bir emir veriyorsun ve beyin tamam o zaman yapamayız diyor. Ama ben bu işi yapacağım dersen, beynine yeni bir kod yazıyorsun ve beyin o zaman başarmalıyız diye düşünmeye başlıyor. Zihnin senin düşmanın mı olacak yoksa en güçlü silahın mı? Bu tamamen senin seçimin. Son söz, bu bir bitiş değil, başlangıç. Şimdi sana en önemli gerçeği söyleyeceğim. Bu video bir son değil. Bu video bir format. Bir yeniden doğuş. Bitti dediğin an hiçbir şey bitmez. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve sizce bu anlatı size faydalı olduğunu hissediyorsanız yorumlarda belirtiniz lütfen.